Aa, video başlamış. Hepinize merhaba arkadaşlar, Tuğberk. Bugün sizlerle birlikte eFootball kariyeri geldi. Süper kariyerine hoş geldiniz. 4. bölümdeyiz. Çok iyi. 8. maçtayız. Hiç yenilmediğimiz maç yok. Şu anda 19 37 gol atmışız. 4 gol yemişiz. Ahmet Kutucu çok iyi performans gösteriyor. Zaten Bebe'nin Talisca'yı belki bu sezon alamayacağız. Çılgın sessiz. Çılgın. Heh. Raşit Ghezzal iyi. Raşit Ghezzal'ı alalım bu oyunu. Sami Özcan. Caner Erkin. İyi yollarla oynatacağız yani. Uzak gerek yok. Defans oyuncusu olarak kim alalım? Necip Uysal var zaten sadece. Ve maç başlasın.
Her anlamda içleri ısıtan cinsten bir maç için bu mükemmel günde aramıza hoş geldiniz. Hava güneşli. Bu güneşli günde
Evet, maç başladı.
beklenen bu maça nihayet tanıklık edeceğiz.
Güzel olsun, bizi yemiş.
Muhteşem bir manzara. Tertemiz sahayı izleyen taraftarlar havanın tadını yüzlerdeki tebessümlerin iyiye işaret olduğunu düşünüyoruz.
Okay'la aldık. Canıma kesti Sami. O da Svensson aldı. Svensson oradaki boş gördü.
Tezahüratı şimdiden başladı bile.
Gördük, çok güzel.
90 dakikanın nasıl geçeceği belli oldu.
Maximin. Asit Maximin.
İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık.
Canım Erkin. Canım Erkin olmadı.
Konyaspor Trabzonspor'a karşı.
Yusuf.
Güzel okudu. Salih Uçan. Rafa Silva. Vurdu gönderdi.
Canım Erkin.
Sıra dışı bir müdahale.
Kusma vuruşu attı.
Çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Ve karşılaşmanın ilk
İyi orta gol getirmiş.
Alex topu uzaklaştırmak için olay yerinde. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Çok önemli bir müdahale. Ghezzal yakalayabilirse enfes bir fırsat.
Çok güzel bir orta düşündüm ama.
İyi okudu. Etkili bir hamle.
Çok güzel.
Müthiş bir çalım.
Çok güzel. Olmadı ya. Okay Salih. Allah Maximin.
İyi vurdu.
Maximin dışarı.
Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti.
Önceki bölümde çok kötü bir şut çekmişti.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi. Güçlü ve kararlı.
Rafa Silva. Rafa Silva bırakmadı.
Muazzam bir savunma izliyoruz.
Verdik Canaverkin'e. Canaverkin. Güzel gördü. Başka Başka yaptı o penaltı olmadan offside.
Uçaktan gönderiyor. Ve yardımcı hakem offside diyor.
Ahmet Kutucu. Yo ayak. Ayak offside demiş.
İlerliyor.
Hop.
İyi oynadı.
Çektim. Bir foul beklentisi yapacaktım.
Ama nihayetinde vermediler. Rafa Silva. Top hakimiyeti dersi veriyorlar.
Yapalım artık. Ahmet Kutucu.
Gol!
Salih Özcan çok güzel kesti.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Çok güzel bir hafta.
Trabzonspor 1-0 öne geçiyor. Dinlesene. Stadın dört bir yanından destek tezahüratlarını duyabiliyoruz.
Maximin'i neden aldım? Ve çalımda ve yazı. Orta biraz iyi yapsın ama ortada sanırım kötü.
Ayağını uzatıyor. Trabzonspor ilk devreyi 1-0 önde bitirmekten mutlu olacağa benziyor.
Yapamıyoruz ki.
Bakalım ikinci yarıda neler yapacaklar.
Çalım yapamıyoruz.
Enfes oynadı. Ve şut!
Of çok güzel pastı.
Gol geldi. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Topu Kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Kanada gönderdim arkadaşlar, işte dikemiyor topu.
Trabzonspor skoru 2-0 yapmayı başardı. İyi durumdalar. Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve görünüyor.
Rafa Silva, Canaverkin.
Daha fazla gol geliyor olabilir.
Canaverkin geçemedi.
Ve müdahale geliyor. Yusuf Erdoğan. Necip Uysal. Sol kanattan güçlü bir hücum.
Hocam bu da atak bitili vallahi seveyim.
Son pozisyonuydu. Geride kalan 45 dakika hakkında düşüncen nedir? Trabzonspor 2-0 önde. İyi top oynuyorlar.
70'lere 60'lı oyunda değişiklik yaparız.
İkinci yarı başladı.
Okay.
Abdülkerim Bardakçı.
Abdülkerim.
Nefis bir müdahale.
Kestik topu. Abdülkerim Bardakçı. Gönderdi Ahmet'e. Ama çok güzel gördü. Uğur'un önünde geçemedi.
Adil Demirbağ. Depara kalktı. Barış Alper Yılmaz. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Abi çok kötü oynuyoruz.
Yusuf Erdoğan. İkinci yarının hemen başında skor 2-0. Uğurcan Yazğılı. Üzerinde ciddi baskı var gibi. Gelecek bir potansiyel tehlike ifla olacak bir isim. Bu yüzden yakın savunma yapmaları normal. Svensson çizgide ilerlemeyi deneyecek.
Oha.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Kullanacakları ikinci korner bu. Rafa Silva. Konyaspor için kontratak fırsatı.
Oha.
Belli ki risk alacak havada değil. Çok güzel. İşte geliyor.
Evet. Gitti sanırım ama Ahmet Kutucu'yu çıkarmak istiyorum. O yüzden topu çıkardım.
Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Tempo yükseltebilirler.
Oha. Oğlum Melih ne yaptı?
Yusuf Erdoğan.
Abi ata yedi.
Tehlike şimdilik geçti. Topla güzel ilerliyor. Karşısında kimse duramıyor. Ve enfes bir müdahale. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Böyle de olması gerekiyor.
80. dakikaya geldik. Hadi oyuncu değişikliği yapalım.
Bunlar pervasız ama savunma bu sefer vermedi.
Alalım topu. Ver başa.
Cesurca mıydı, pervasızca mıydı karar veremedim.
Adamlar vakit kalmadı ya.
Daha iyi paslar gördük. Barış Alper Yılmaz çok güzel okudu. Konyaspor kontratak yapabilir. Son 5 dakika. Diğer kanada oynuyor. Hücum diğer kanattan devam edecek. En-Nesyri can sıkıcı bir durum.
Bu ne biçim bastı?
Alexic. Fred.
Çok güzel pas.
Müthiş fırsat.
Çok güzel pas.
Top ağlarda. Son darbeyi vurdular gibi görünüyor. Trabzonspor kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü. Golü bulması hiç uzun sürmedi.
Maç bitti.
Ve bitirdi. Karşısındakileri resmen dağıtan, futbol gibi işleyen bir takım izledik.
Ve son maçımızı geçelim.
Bomba gibi bir performanstı. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Sadece giriyorum. Ve zaten şampiyon olduğumuz çok belli. En önemli maçlardan birisi oynayacağız şimdi. En iyi oyuncu olarak. Bu maç önemli.
En iyisi en azından iyi. Yunus Akgün iyi. Salih oynatmayacağım. Fet gel. Salih oynatmayacağım. Rafa oynasın. Evet böyle oynasın. Salih biraz yuvulu, hemen yuvuluyor. İkinci yarının 77 80'ini alırız. 88 85.
Sürmeye devam eden ve sonu da gelecekmiş gibi görünmeyen eşsiz rekabetine bugün bir kez daha tanık olacağız.
Önemli maç. En-Nesyri'yi gördük.
Kesecek bir karşılaşma bizleri bekliyor. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı.
Evet. Hemen gol mü geliyor? Rafa Silva. Hadi be.
Coşkuyla dolup taşıyor. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Trabzonspor, Çaykur Rizespor'a karşı. Bitmeyen mücadelenin yepyeni bölümündeyiz. Önemini hiç yitirmeyeceği o kadar belli ki.
Yunus Akgün'ü.
Gitti. Mücadeleyi
Yunus Akgün'ü havaya görmeye çalıştık. Alalım. Hadi. Hadi Fet.
Ali Kulov.
Abi 7 numara ne ya? Çıkaracağım 5 ya da 4 numara.
İyi bir pas.
Biz bunu 84 verek.
Daha iyi paslar gördük. Ve başladığı gibi bitiyor.
7'yi abi boşluk göremedim ki. Kaybetme ya. Abi 95'liksin ya. 80'lik adam bile var ya. Efsane çalım atıyorsan ne yapıyorsun ya?
Aşırtma geldi. Pası karşılayabilecek mi? Mücadeleden galip ayrılıyor.
Çok güzel bir top gönderdik.
Karşılaşma şu ana kadar pek de beklediğimiz gibi geçmiyor.
Hadi koş Simenson koş.
Umarım gerçek bir futbol maçına yakışır anları kısa zamanda izlemeye başlarız. Tarık Çetin topu uzaklaştırıyor. Ghezzal. Devre arasına 15 dakikadan biraz fazla süre kaldı.
Hadi sola dikkat edelim.
İçinden en çaresizine başvurdu.
Ghezzal çok uzağa bakmıyor.
Hadi kalk lan kalk. O da boş hadi. Al göğsünü. Hadi koş oğlum. Koş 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 koş. Maximin ne yaptın ya? Al hadi al, al o topu. Al o topu.
Kimse yok.
Al o topu. Yes, offside.
Yardımcı hakem offside diyor.
Gönderelim Barış Alper'e. Hayır. Hayır İrfan. Harikasın.
Elinden gelenin en iyisini yaptı. İlk 45 dakikanın tamamlanmasına az bir vakit kaldı ama ortada henüz bir gol yok.
Kapat abi. Kapat abi.
Karşı atak başladı. Topu alıyor. Aradan bir pas. Yakınında rakip yok. Savunmada kalite açığa çıktı ama onun da son karşılaşmaları olmayacak.
Yedik.
Şut şansı. Gol!
Gol yedik.
Rizespor golü attı.
Atak bulamadık ki zaten. Şut bile çekemeyiz.
Devrenin sonuna geldik.
Evet. %34 oynamışız zaten.
Akıcı bir futbol izlesek de
Şimdi efsane oynaması lazım Ahmet. Evet, Ahmet gitti.
önümüzde hala heyecan dolu dakikalar yaşayacağımız bir ikinci yarı var.
Pek iç açıcı bir performans değil açıkçası. Ama özünde daha iyi bir takım olduklarını hepimiz biliyoruz.
Hadi Babiş. Hadi Babiş. Hadi Babiş. Ver pası. Baba Silva. Bir daha ver.
Adeta zamanı 90 dakikalığına durduran
Caner Erkin kanata girmiş. İyi orta yapar.
şu ana kadar hakemlere çok iş düştü. Bundan sonrasında da işleri pek kolay olacak gibi görünüyor. Aradan yeni dönenler henüz hiçbir şey kaçırmadı.
Ya ne yapıyorsun Svensson?
Trabzonspor için henüz paniğe kapılacak bir durum olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Gol mü?
Çok güzel.
Gol! Ahmet Kutucu.
Ve bu 9.
Maçı bırakmayacak.
golünü atıyor.
Maçı bırakmayacak.
Rakibin boşluğundan hemen faydalanıyorlar.
Çok güzel pas. Çok güzel orta.
Golü bulması hiç uzun sürmedi. Az önce yedek kulübesindeydi.
9 mu? 10. gol mü?
Teknik direktör oyun zekasını bir kez daha kanıtladı.
Ama Masuaku adamın arkasından kalmak ne ya?
Bir mücadele izliyoruz. Bence beklentileri
Aferin İrfan.
Muhteşem bir
Aferin.
çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Aferin. Hadi Ahmet. Vur Ahmet kafayı. Gönderdik Caner'e. Baba Silva babaya ver. Ama geçmişti çok hızlı.
Güzel bir karşı atak şansı.
Gördük Barış Alper'i. Hadi Barış. Hadi Barış. Barış yapıştır. Çek. Ver pası.
Rafa Silva.
Ahmet Kutucu'ya geçmedi. Devam eden pozisyon. Gönderdik. Ahmet Kutucu. Caner Erkin dışarı. Dışarı gitti.
Ah be! Ne fırsat ama. Ne fırsat ama. Tarık Çetin topu uzaklaştırdı.
Hadi Fred. Aferin sana. Ahmet.
Yolladı. Büyük fark
Önüne dönseydin keşke ya.
En azından özgüveni tam. O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Samet.
Taha Şahin. Trabzonspor değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişiklik.
Hadi. Hadi Ahmet. Ahmet atamadı.
Evet.
Ahmet.
Güzel oynadı.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Evet, kenarda ısınan oyuncuları görüyorum.
Duman top süreci. Altı pas. İki seçenek.
Oynamayı Hayrapinovic.
Buna. Vur. Ya sen ne biçim oyuncusun? Sen ne biçim oyuncusun?
Neden geçiyor?
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Höyer. Abdülkadir Ömür. Güzel oynadı. Hızla ilerliyor.
Yedik. Yedik. Aferin İrfan.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler
Ya seker topa bak. Rafa Silva. Ahmet Kutucu'ya geçmedi. Evet.
Güzel
Ahmet Kutucu. Hadi ver Ahmet. Hadi ver.
Barış Alper Yılmaz.
Vur.
Çok geldi.
Gol. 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 Gol geldi. Gol geldi. İki adam geri döndürdü maçı. İki adam maçı geri döndürdü. Ahmet Cansın Ahmet. Ahmet adamın dibisin Ahmet.
Onları gol
Ahmet adamın dibisin.
ekstra dokunuşlara.
Bravo sana. Ahmet Kutucu.
İkinci golünü atıyor.
Barış Alper Yılmaz ortaklığı. Çok güzel. Çok güzel. Bravo sana Barış. O koşu var ya. Nasıl yaptıysa o. Keşke o da şut çekseydi bu atak var ya yok olurdu.
Eşitlik bozuldu.
Gol yemeyelim. Geri döndüreceğim takımı.
Alanında neler olacak bakalım.
Bu ekibi yabana atmamak lazım. Mücadeleye dönüşlerini izlemek keyifliydi.
Svensson. Hayrettin Hadi Barış.
Bilecekler mi bakalım?
Ahmet Kutucu hadi bir tane daha. Hadi Caner.
Topu aceleyle uzaklaştırıyor.
Vur.
Topu uzaklaştırdı. Oyunu iyi açtı.
Svensson yaptı Ahmet'e. Ahmet! Ahmet! Ahmet Kutucu. Maç biter. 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 Oh. Rahatladım.
Değil ama
Rahatladım.
Ceza sahasına böyle bir top gelince şart.
Çok iyi maç.
evet.
Ahmet Kutucu ne yapıyorsun?
Topu eve götürür. Takımını
Adamı kötü olarak yedeğe çektik.
karşısında
45'te girdi, 3 gol attı.
gol pozisyonunda.
Çok güzel be. İlk yarı 1-0, ikinci yarı 3-1.
Farkın iki olduğu maçta çok az zaman kaldı.
Edit bekliyorum.
Maçın kaderi belirlendi gibi görünüyor. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Maç bitti ya.
Rafa Silva.
Rafa Silva Barış Alper'e gönderdi bir gol ama. Hoca. Bitsin. Bitsin.
Beleş.
Bitti. Bitti. Ahmet ellerinden öpüyorum.
Talihsizliğe
Ellerinden öpüyorum.
İnanılmaz bir maçtı.
Oh.
Görünüyor. Gerçekten çok güzel oynadılar.
Of.
Son düdük geldi.
Barış Alper'e 6.5 veren var ya.
Senin için Trabzonspor
7.5 ya da 7.5.
sergiledi. Böyle önemli bir maçta canlarını dişlerine
Rafa Silva'ya 4.5 vermişler ya.
ortaya koydular ve hiç vazgeçmediler.
Arkadaşlar çok iyi maç ya. Rafa Silva 84 oldu. Fred 81 oldu. Hadi gelin bir maç daha atalım. Ya da atmamız gerek yok. Zaten son iki maç. Bunu yapsak olmaz ki. Trabzon'da maçımız var. 3 maç sonra. Beşiktaş 23 şeyde, Galatasaray'da 25, Fenerbahçe'de 28. Arkadaşlar o kadar çok iyiydi gerçekten. Ahmet Kutucu sen neler yapıyorsun ya? 12 gol atmış abi. 12 gol. Başık Gezal 5 gol. Cenk yok. En-Nesyri 4.
9 asist. Abi sen ne diyorsun? Caner Erkin, Ahmet Kutucu bir de 4 asist. Baba Silva 3. Baba Silva'yı iyi. Svensson 2, Salih 2, Maximin 2, Cenk 2. Cenk'i boş verdi. 17 verim yapan oyuncumuz var ya. 7 maçtı bak. Bak 6 maçta bir gol. Kesinlikle biraz daha iyi olması lazım. Bir dakika. Bunun özelliklerine bakabilir miyiz? Demiş taktikçi, çılgın koşu, hızlanan mermi, gole giden atak. Uzaktan şut çekebilen, atabilen. Birinci kanat. Top sürme, ofansif farklılık, top sürme falan tamam. Alçaktan bas 65. Abi böyle bir şey mi olur? Yüksekten bas 61. Nasıl bir şey ya? Bitirici 64. Bu ne ya? 90 hız. Bana değil de zayıf ayak kullanma, zayıf ayak yeteneği, form, sakatlık hassasiyeti. Makas çalım, bilek hareketi, mahsile dönüşü, topa bakarak dönüş, ayak çalımı dönüş, içe sektirme, taban kontrolü, akrobatik bitiriş, rabona, kurnazlık. Ahmet Kutucu'ya bak şimdi. 80 baksana. Top sürme falan iyi. Bitirici 86. Kaldı 70. Agresiflik 74. Hız kaç? Kafa 71 mesela. Adam 2 tane kafa 4 tane gol atıyor. 92 hızlanma, şut gücü 86. Ayak çalımı ve dönüş, uzak mesafe presicisi, yüksekten bas, uzun mesafeden şut çekme, akrobatik bitiriş, gelişine şut, hava pası verme, süper yedek, mücadele ruhu. Bak süper yedek dedik. Adamı yedeğe koyduk, her şeyi yaptı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Osman Gazi videosu belki yarın ya da belki biraz daha çekeyim. Görüşürüz ve bay bay.